Merhabalar arkadaşlar. Ben Elif. Bugünkü videoda iki bin yirmi dört Y K S ve iki bin yirmi beş Y K S sonuçlarımı inceleyeceğim. Başlıyorum videoya. Bu arada başlamadan önce çok amatörüm. Yani görüntü kalitesi kötü olabilir. Ses kalitesi kötü olabilir. Telefondan yapıyorum hepsini. Kameram falan yok yani. Ee, o yüzden lütfen video kalitesiyle ilgili çok fazla beni yani çok kötü yorum yapmamanızı rica ediyorum. Yani zaten ilk kez video çekeceğim. O yüzden edit yapma konusunda hiç bilgim yok. Yine bir şeyler yapmaya çalışacağım ama videonun kalitesi biraz düşük olabilir. Evet, başlıyorum videoya. Şimdi arkadaşlar geçen yıl yani yirmi dört Y K S on ikinci sınıfken girdiğim, e, o Y K S. Şimdi Türkçe'ye gelirsek T Y T, benim T Y T'm arkadaşlar hep çok kötüydü. Yani T Y T ben yapamıyorum yani. Resmen inanılmaz başarısızlık abidesi T Y T konusunda yani. Öyleyim yani. Şimdi Türkçe geçen yıl bana göre çok iyi gelmiş. Benim normalde yani on ikinci sınıf, geçen yıl dediğimde on ikinci sınıf kastediyorum. on ikinci sınıfta bence çok iyi gelmiş Türkçem. Benim Türkçem zaten yine çok kötüydü. Özellikle son ay yirmi sekiz net, yirmi dokuz net zorla yapıyordum yani. Yine iyi gelmiş. Bu yıl arkadaşlar sınav anı ben T Y T'de yani hiç yapamadım. Batırdım, rezil ettim yani. İyi yaptım hiçbir şey yok gibi T Y T'de. Yani çok kötü. Rezalet mesela bu sonuç nedir yani? Şuradan şuraya nasıl başardım bunu bir yıl çalışarak? Ben de bunu kendime soruyorum. Yani buna pek diyecek bir şeyim yok artık. Sosyale gelirsek. Ben sosyali arkadaşlar hiç sevmiyordum T Y T'nin diğer dersleri olduğu gibi. Ya rez-, iğrenç, nefret ediyorum yani. Bu yıl ben bir tane bir deneme kitabı çözmedim sosyalde. Çünkü sevmiyorum, nefret ediyordum yani. Zorla da yapılmıyor bir şeyler. Hani o yüzden yani bu sonucun gelmesi normal, gayet normal yani. Bu yılki sosyal daha kolaydı ama normal yani. Çalışmadım hiç çünkü. Ama T Y T matematiğe gelirsek, benim ben on iki iken T Y T matematiği zaten yapamıyordum arkadaşlar. Kötüydü yani. Bayağı kötüydü hatta. Hani iyi yaptığım deneme dediğimde yirmi dokuz otuzdu benim maksimum T Y T matematik netlerim. O yüzden bu sonuca hiç şaşırmamıştım ben. Ama bu yıl, bu yıl gerçekten çok kötü oldu yani bunun böyle gelmesi. Çünkü ben yani M S U'yu batırdım ben bu yıl. Onu da batırdım. Yani T Y T adına batırmadığım bir şey kalmadı zaten bu yıl. Yani onda bile otuz ikiye üç gelmişti arkadaşlar. O M S U'da bile otuz ikiye üç gelmişti. Bu yıl tabii ki T Y T matematik zordu. İnsanlarla düşürdü yani netini. Ama ben çakıldım. Çok kötü yani. Sınav anında da zaten yapabileceğim sorularda bile o kadar panik yaptım ki anlayamadım soruları yani. Sorunun ne demek istediğini anlamadım. Okuyorum üç kere, dört kere, beş anlamıyorum yani. O yüzden rezalet yani. Fen'e gelirsek geçen yılda fenim iyiydi zaten benim. Bu yılda iyi ama bu yılın feni tabii ki daha zordu bence. Ay şey daha kolaydı pardon. Bence geçen daha zor bir fen vardı. Ama yine de yani diyecek bir şey yok. Fen iyi yani. Bence idare eder, güzel bir fen.
Evet, şimdi asıl olay beni, e, zaten bana kazandıran yer A Y T. Şimdi oraya geliyoruz. Şimdi A Y T matematikte geçen yıl bence arkadaşlar şöyle, kesinlikle geçen yıl, e, kendi fikrim bu arada, yani şimdi size öyle gelmemiş olabilir. Bana öyle geliyor. E, kesinlikle bence geçen yıl matematiği bu yılın matematiğine göre zordu. A Y T'de yani. Ha, ha, yani bence böyle. O yüzden geçen sonucum bence bir on ikinci sınıf öğrencisine göre bence güzel. Yani ortalama bir öğrenciydim ben. Ha, iyi bir öğrenciydim ama dereceli falan bir öğrenci asla değildim ben yani. Bunu herkes biliyor zaten yani. Beni tanıyan insanlar da bunu bilir. Hani o yüzden yine de bir şey diyemiyorum ben. Sınav anında yine batırdığım için arkadaşlar. Ben geçen yıl panikten <laughs> ölerek girdiğim için sınava. Yani yapabileceğim şeyleri de yapamadım. Matematik A Y T'de. A Y T'de ayrı bir batırma yaşadım zaten A Y T'de de. Çok düştüm yani. Millet altı net, beş net, on, altı yedi net falan düşmüş. Ben ondan fazla net düştüm. O da beni batırdı tabii ki. Şimdi A Y T fiziğe gelirsek. Ben, e, on iki iken se-, e, yılın başlangıcında arkadaşlar üç dört A Y T fizik net yapıyordum yani. Çok kötüydü fiziğim. Rezaletti yani. Anlatamam. Zaten hiç sevmiyorum. Fiziğden, fizikten nefret ediyorum bu zamana kadar hep. Yani yine bence çok iyi toparladım. Hani yarı özel ders, yarı YouTube'dan böyle hani karma bir şekilde ilerleyerek bence güzel toparlamışım. Yani çok kötüydüm ben. Neredeyse sıfırdım yani, anladınız mı? Yani çok bildiğimi yapabil-, yani öğrendiğim konularla yapamıyordum yani. Çok kötüydüm. Şimdi kimyaya yani bence hani oradan ya yine iyi gelmişti geçen yıl. Bu yıla gelirsek bu yılın fiziği bence geçen yıla göre bir tık daha zordu. Yani ben öyle hissediyor olabilirim. Sınav anında bana öyle geldi ama. Ee, yani diyecek bir şey yok. Bence fizik yani yine iyi. Hani fiziğim kötü yerlerden buralara kadar geldi diyeyim size. Hani ben öyle fiziğim iyiydi wow falan hiç değildim zaten. O yüzden bence güzel bir sonuç yine de. Şimdi kimyaya gelirsek benim en iyi fen dersi normalde kimyaydı arkadaşlar. Geçen yılda, bu yılda, ben bu yılda öyleydi. Yani seviyorum kimyayı, çok seviyorum. Şimdi geçen yıl e, kimya beni şoka soktu arkadaşlar sınav anında. Ben bir de ne yaptım? Matematik ve sonra da kimyaya geçerdim ki hani en iyi olduğum derslerden başlardım A Y T'ye de motive olayım diye. <laughs> Geçen yılda iki tane zor ders geldi. Biri matematik, biri kimya. Yani öyle bir stres anı yaşadım sınavda geçen yıl on iki iken. Ee, şimdi işte o yüzden kimyada hem işlem hatası yaptım arkadaşlar. Hem normalde de kendim hata yaptım zaten. Yani bence yine geçen yılın kimyasına göre bence güzel bir net. Ama ben benim için bence kötü bir net. Çünkü ben on birin altında hiç netim yoktu arkadaşlar yıl boyu yani. A Y T denemelerimde falan ben hep kimya yapıyordum zaten. Kimyayla topluyordum hatta fen, fen derslerimi. Ya fen netimi kimyayla topluyordum ben. Yani neyse yine de bu yıl bence yine bu yıl bence kimyası bu arada çok kolaydı. Bu da yine kişiden kişiye göre değişir. Bana öyle gelmiş olabilir. Yani yine güzel, yani güzel bir net. Ben full bekliyordum. Bir yanlış geldi. Güzeldi yani yine de. Bence kabul edilebilir yani, gayet güzel. Şimdi biyolojiye gelirsek arkadaşlar. Geçen yıl benim batıran ders, kaybettiren ders biyoloji oldu bana. Yani çok kötü arkadaşlar. sekize üç nedir yani? Geçen yıl biyolojisi kolaydı. sekize üç nedir yani yirmi dördün? Şimdi hani şöyle, ben son bir ay, ya ben geçen yıl biyoloji çalıştım arkadaşlar ama son bir ay ne olduysa artık stresten mi, panikten mi bildiklerimi unuttum resmen. Deneme geliyor, hatırlamıyorum soruları. Yani saçma sapan hatırlamıyorum, anladınız mı konuları? Hani tekrar da yapmışım falan, hatırlamıyorum hiç. Hocalarla falan tekrar konuşuyorum falan işte nasıl yapabilirim hocam diye. Yani düzeltemedik bir türlü. Sonra işte dediler ki sınava girsen aklına gelir sorular görünce. Ve girdim. Ne oldu tahmin edin. Aklıma hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Yani dondum kaldım resmen biyolojide ya. Ben sekiz doğru yapmam bile o bile bir şey yani. <laughs> Mucizeydi, onu bile başardım yani gerçekten. Resmen o kadar unutmuştum ki her şeyi yani. Birbirine girmişti her şey yani. O kadar kötü, en kolay soruları yapamamıştım ya. Öyle bir saçmalıktı geçen yıl. Bu yılın biyolojisine gelecek olursak. ona üç. Şöyle, bence bu yılın biyolojisi kesinlikle geçen yıla göre daha zordu. yirmi üçten daha kolay ama yine de zordu arkadaşlar bence biyoloji. Yani bir yıpratıcı bir biyolojisi vardı. Ya bu yılki biyoloji ben çok saçma buldum yani. Ne alaka mesela biyoloji? Ya sistemlerden hiç soru sormasaydım keşke mesela. Hani bilmiyorum, bana biraz garip geldi. Yani daha iyi karma yapabilirlerdi. Daha güzel olabilirdi. O kadar soru varken gidip abuk sabuk şeyleri seçmişler. Yani neyse, yine de hani ben e, bu arada çok çalıştım arkadaşlar ben biyoloji bu yıl. En çok çalıştığım ders ya o yani en çok çalıştığım ya ikinci ders ya da direkt en çok çalıştığım ders. O kadar çalıştım yani buna. Çünkü, çünkü beni çok yaraladığı için yani ama bu kadar oldu yani yine gittim birazcık batırdım gibi oldu. Ama fena değil. Yine de bence güzel yani hani öyle kabul edilebilir bir biyoloji netiydi bence yine de. Ee, şimdi evet sıralamalar gelirsek. Arkadaşlar geçen yıl benim Hamda T Y T'm yetmiş beş binmiş yani. Çok kötü bence mesela. Hani çok rezalet ama olsun. A Y T ile otuz dokuz bine çekmiştim ben. Bunlar da seksen beş T Y T, elli beş A Y T, elli beş civarı A Y T. Yani bu civarda. Ee, büyük ihtimal zaten benim iyi gelme sebebi de şey, bu netler normalde daha kötü gelir. Ama A Y T matematiğin insanlar sapması diye düşünüyorum. Belki de Türkçeninki etkilemiştir. Ee, yani yine bence arkadaşlar on ikinci sınıf öğrencisine göre bence iyi bir sonuç.
Yani şimdi ben şeyden bahsetmiyorum. Derececilerin çoğu on ikilerden çıkıyor ama ya biz birazcık daha normal öğrencilerle ilgilenelim bence yani. Şimdi onlara baktığımız zaman bence güzel bir sonuç. Kabul edilebilir. Yani tadında bir sonuç. Özellikle ilk yüz bine, e, ilk yüz bin yapan öğrenciler bence on ikide. Bence gayet güzel arkadaşlar bu sıralama yani. Güzel hani. E, şimdi evet, bu yıla gelirsek. Bu yıl arkadaşlar daha da kötü. Daha da batırdım T Y T'yi yani. İnsan daha hani bir yıl çalışır nasıl T Y T'yi batırır? Yani bunu aklınıza, evet, bunu sor, soruyor olabilirsiniz kendinize şimdi nasıl batırmış bunu diye. Ben de yani bunu sorguladım yani nasıl böyle yaptım diye. Ama oldu yani, yapacak bir şey yok buna. Yani A Y T'mi de biraz boş harcamış gibi oldum. Yani o A Y T biraz T Y T yapsam çok güzel şeyler gelirmiş belki de. Şimdi seksen altı bin hamda çok kötü. Yani bence çok kötü. Özellikle hama bakıyorum yani. Diğeri bize gelmiyor. O B P yani. Yani işte O B P yüksekti. Ee, sayısal sıralamamda yirmi bin dokuz yüz yetmiş iki. Arkadaşlar şöyle buradaki netlerim de yetmiş dokuz T Y T'ye yetmiş yirmi beş A Y T. Ve bence burada iyi gelmesinin bir sebebi de A Y T matematik netimin çok yüksek olması. Standart sapmayı etki ediyor biliyorsunuz. Bence o bayağı öne çekti. Yani tahminim o yönde. Yani arkadaşlar bence güzel. Yani yine kırk binden yirmi bini çekmişim. Hani güzel bence bir sıralama. Ben zaten tıp fakültesi istiyordum. Ee, yazacağım inşallah, gideceğim. Yani şimdi arkadaşlar sonuçlarımı gördünüz. E, yorumlarda lütfen istediğiniz, istediğiniz video fikirlerini belirtin. Yani mesela atıyorum yaptığım hatalar videosu, mezunluğu anlattığım video veya A Y T matematik ya da ne bileyim herhangi bir dersi nasıl hallettin? Yani bu tip, bu tip video fikirlerini yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Bir de arkadaşlar lütfen kötü yorum yapmayın. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirebilirsiniz. Yani hani onu yap, aslında bunu yaparsan daha iyi olur, bunu yaparsan böyle olur falan diye eleştirebilirsiniz. Bunlara açığım ben. Yani diyeceklerim bu kadar. Lütfen o yüzden kötü yorum yapmayın. Amatörüm, daha ilk kez yapıyorum bunu. Bir de yani çok <laughs> anksiyete sahibi bir insan olduğum için hani yine bu kadar konuşabildim. O yüzden yanlış bir şey söylediysem de kusura bakmayın lütfen.